Survivor'da iki dokunulmazlık oyunu geride kaldı ve potaya giden isimler yarışmaya yeni dahil olan mavi takımdan Mehmet ve kırmızı takımdan Çılgın Sedat oldu. Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu bugün ekranlara gelecek. Oyun öncesi yine Adem ve Hikmet hesaplaşması izleyenleri bekliyor. Dışarıdan izleyip yarışmacılar hakkında bilgi toplayan Hikmet, kırmızı takımı daha çok karıştıracak ve Adem'le kavgası daha da uzun sürecek gibi gözüküyor. Üçüncü dokunulmazlık oyunu yine zorlayıcı bir parkur. Kaydıraklı yüzme havuzu, bol engeller ve sonrasında bumerang atışı yarışmacılar zorlu mücadelelerini verirken yine İsmail Balaban ve Yusuf kavgası fragmana damgasını vuracak. Üçüncü dokunulmazlığı yapılan zorlu mücadelenin ardından kazanan taraf kırmızı takım olacak ve mavi takımdan içlerinden iki aday potaya göndermek zorunda kalacaklar. Bu adaylar Volkan ve Poyraz olacak. Peki sizce hangi takım kazanır? Hangi takımın kazanmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.